Çanakkale'yi geçilmez kılan, tarihe adlarını altın harflerle yazdıran büyük kahramanlar olacaklardı.
Ve bugünlerde 57. Alay Mustafa Kemal Bey'in kumandası altında Tekirdağ'da tatbikatlar ve yürüyüşler gerçekleştirmiş ve yakın zamanda dahil olacağı Çanakkale'ye hazırlıklarını yapmakla meşgul olmuştu. 22 Şubat tarihi 57. Alay tarihi için çok önemli bir gün olacak. Çünkü 57. Alay'a Kolordu'dan gönderilen sancak bugün verilecek ve komuta kadrosu Çanakkale muharebelerinden tanıdığımız komuta kadrosu olma özelliğine kavuşacaktı. Kuruluşu itibariyle 57. Alay Komutanlığı'nı yürüten Binbaşı Ali Bey 58 ve 59. Alay Komutanlıklarına atanacak ve Çanakkale muharebelerinden yakinen tanıyacağımız Hüseyin Avni Bey ise 22 Şubat'ta yapılan düzenleme ile 57. Alay Komutanlığı'na atanacaktı. 57. Alay Çanakkale'nin ve dolayısıyla Türk tarihinin önemli birliklerinden bir tanesi. Mustafa Kemal Atatürk idaresinde 25 Nisan 1915 tarihinde Arıburnu'na gerçekleştirdiği kritik müdahale ile Çanakkale Muharebelerinin seyrini değiştirmiş bir birlikten bahsediyoruz. Ancak bu birlik hakkında bu zamana kadar doğru sanılan birçok yanlış vardı. Aslında biz bu belgesel çalışmasıyla 57. Alay'ın farklı bir yönünü ortaya koymaya çalıştık. Biz bu çalışmamızda 25 Nisan 1915'in öncesinde, yani 57. Alay'ın tarih sahnesine çıktığını kabul ettiğimiz bu tarihin arka planında neler yaşandı, alayın kuruluşu, teşkilatlanması, Mustafa Kemal Atatürk idaresinde gerçekleştirdiği eğitimler ve dönüşümler olmak üzere bunları detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştık. Örneğin bu zamana kadar 1 Şubat 1915'te Tekirdağ'da kurulduğu ifade edilmekteyken aslında alayın ve tümenin kuruluş çalışmalarının 21 Ocak 1915 tarihinde ve Gelibolu'da başladığını tespit etmiş olduk. 1 Şubat ancak 22 Şubat 1915 tarihinde Tekirdağ'da, işte Çanakkale'de tanıdığımız Atatürk'ün "Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum" dediği 57. Alay olma özelliğine kavuşmuştu. Keza aynı şekilde 22 Şubat 1915 tarihinde alaya Kolordu'dan gönderilen sancak bu tarihte yine Tekirdağ'da verilmişti.
Ben 3 yıldır arazide çalışıyorum Çanakkale'de. Yapımcılık faaliyetleri doğrultusunda. İsmail Hocam'la beraber hem Tekirdağ'ı böyle ön plana çıkartabileceğimiz hem de Çanakkale savaşlarını öne çıkartacağımız böyle bir belgesel fikri yerleşti. Tekirdağ'da 57. Alay'ın kuruluşunun başlangıcını ve Çanakkale'ye nasıl gittiklerini ve orada kara muharebelerine başlayıp savaşa nasıl devam ettiğini hem Tekirdağlılara hem Çanakkale'lere hem de milletimize anlatmayı bir borç bildik. Bu birinci bölümüydü. İkinci bölümünde bu yaz çekmeye devam edeceğiz ve 57. Piyade Alayı'nın, 19. Tümen'in ve Çanakkale'de savaşan bütün Türk askerinin o fedakarlığını aktarmaya, belgeselimize aktarmaya devam edeceğiz.